Allahu Ekber.
Keşap çıkışında işte arkadan bize bir araç güm diye vurdu. Bir güm sesi geldi ama biz bilmiyoruz. Ne olduğunu biz hiç farkında değiliz. Güm sesi. Ben eşime dedim ki teker bizim acaba teker mi patladı ya da dedim şey mi kasise mi girdin dedim. Bir bakalım dedi, o da arabayı durdurmaya yönelirken sağ tarafımızdan bizi darp eden araç sağ tarafımızdan tekrar önümüze verev şekilde kesti, tam kesti.
Kesti, tam kesme. Tam kesme.
Araçtan çocuk indi, katil, cani indi. Hiçbir küfür yani ağza alınmayacak küfür, dudak hareketlerinden de anlaşılıyor, resmen de işitiliyor.
Arabayı da yumruklamış.
Arabayı dekmikledi, önünü dekmik attı. Camına dekmik attı. Eşimin tarafına, şoför muavinine de yumruk attı küfürlerle. Oradan eşim camı açar açmaz yumrukla kaşının üstüne arabada da darp etti.
Oradan arabayı katil kendisi açtı kapısını. Eşimi çıkarttı dışarı. Ben de eşime asıldım, dedim ki bu öyküsü var, bir hastalık öyküsü var. Şu anda yeni yendi. Katile izah etmeye çalışıyorum. Bilmiyorum ya. Çıkardı adamı oradan, tekmeler, tokatlar, artık onların bir boğuşması. Ben arabanın camından izlediğim kadarıyla kitlemiş eşim benim arabamı. Çıkamadım ben biraz.
Babamı dövmeye başlamış.
Dövmeye başladı. Tekme, tokat.
Aralıksız.
Hiç nefes aldırmıyor. Zaten arabada bir darp aldı ya adam, bir darbe aldı ya, şuur şeyi tabii ki. Oradan arabanın şeyinden arkaya dönüp benim koltuğun önüne yatırmış. Beni de o arada gelen giden vatandaşlar arabadan çıkardı. Bir gördüm, bir baktım. Şeyine de tekmek atıyor. Zaten dedim şey, bunda bir şey kalmamış ki dedim. Niye dekmek atıyorsun bu kadar? Cani misin, katil misin, ne oldu dedim. Yani bir 10 dakika bir şey oldu o arada. Ne yaptın deyince ben ona. Sonra bana döndü hakaretlere, şeylere. Beni yakamdan tuttu böyle. Salladı, silkeledi. Yumruk atıyordu, ben böyle ettim. Beni düşürdü, düşürmüşken bir de döndürdü, silkeledi. Dizlerim protez diyorum ona. Gene biz şey yalvarıyoruz. Şey yapıyoruz. Tabii eşim o arada gitmişti, gördüm. Gitmişti. Hem yumruk çalışıyor hem tekme çalışıyor. Kalbine de attı. Yani her yerine de attı tekme.
Bir insan mosmor olmuş, ölü bir bedene dahi halen vahşice böyle saldırabiliyorsa bu kişinin kesinlikle insan içine bir daha çıkmaması lazım. Böyle bir vahşet, böyle bir canilik olmaz. Ölmüş mosmor bir insana tekme atılmaz. Babamın hem kızı hem doktoruyum. 3 senedir akciğer kanserine mucize yarattık. Bir hafta önce yanımdaydı. Son taramasıyla da yine hiçbir şey kalmamış. Sevinçli bir şekilde memleketlerine geliyorlardı. <sighs> Benim babam gerçekten bir karıncayı incitmemiş, emekli öğretmen, sınıf öğretmeni. Çocuklarının kucağına oturup ders anlatacak kadar sevecen. Vahşi bir şekilde, cani bir şekilde annem yalvarmış. Bu adam hasta, vurmayın, durun demesine. Hızını alamayıp vurup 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 Daha bir de adam yere düştükten sonra bile tekme atmaya gelmiş. Annemi sürüklemiş. Adalet istiyorum. Bu caninin asla sokağa bir daha insan içine çıkmaması lazım. Hepimiz, hepimiz bunlar yüzünden tehlikedeyiz. Hepimiz tehlikedeyiz. Adalet istiyorum. Kesinlikle bu işin peşini asla bırakmayacağım.
Saldırgan arabanın önce arkasına vuruyor. Sonra önünü kesiyor. Sonra da arabadan iniyor. Camları yumruklamaya başlıyor. Ondan sonrasında babam camı hani konuşmak için camı indirdiğinde yumruk atıyor. Devamında da işte babam ne olduğunu anlamak için kapıyı açtığında dışarı çıkarıp arabanın diğer tarafına kadar sürükleyip yani oraya kadar darp ederek sürüklüyor ve ne yazık ki orada kaybediyoruz. Babam kalp hastasıydı daha öncesinde. Akciğer kanseri atlattı. Yani hatta %90 engelli durumunda bir şeydi. Yani kanseri yendi, caniyi yenemedi. Caniyi yenemedi. Ne yazık ki öyle.
Çekiliyor bununla, tamam mı? Aa, burada meyve toplayan var Kuzey. Bak bu kız Defne meyve topluyor. Bahar geldiğinde bahçede yapılacak bir sürü iş oluyordu. Defne köpeği Mısır'la birlikte anne ve babasına yardım etmeyi çok seviyordu. Evet. O kim?